Giderayak işlerim var bitirilecek. Giderayak. Ceylanı kurtardım avcının elinden. Ama daha baygın yatar ayılamadı. Kopardım portakalı dalından. Ama kabuğu soyulamadı. Oldum yıldızlarla haşır neşir. Ama sayısı bir tamam sayılamadı. Kuyudan çektim suyu ama bardaklara koyulamadı. Güller dizildi tepsiye ama taştan fincan oyulamadı. Sevdalara, sevdalara doyulamadı. Giderayak işlerim var bitirilecek. Giderayak. Yaşamak ne güzel şey. Yaşamak ne güzel şey. Anlayarak bir usta kitap gibi, bir sevda şarkısı gibi, bir çocuk gibi şaşarak yaşamak. Yaşamak birer birer ve hep beraber, İpekli bir kumaş dokur gibi, hep bir ağızdan sevinçli, sevinçli bir destan okur gibi. Yaşamak ne güzel şey.